Merhabalar. Bugün bal kabaklı bir ekmek ya da kek yapalım diyorum. Ee, bize göre kek aslında e, yabancılar buna bal kabaklı e, ekmek e, diyorlar. Şimdi önce malzemelerimizi sayalım. Bir bardak esmer şekerimiz var. Bir bardak e, normal beyaz şekerimiz var. iki bardak bal kabağı püremiz var. Bir bardak cevizimiz var. Bıçakla böyle küçük küçük parçalara bölünmüş. Bir bardak çekirdeği çıkarılmış ve küçük parçalara bölünmüş hurmamız var. Üçte iki bardak sıvı yağımız var. üç bardak unumuz var. üç tane yumurtamız var. iki buçuk tatlı kaşığı kabartma tozumuz, iki tatlı kaşığı toz tarçınımız, bir çay kaşığı yeni baharımız, bir çay kaşığı tuzumuz, bir çay kaşığı da rendelenmiş muskatımız var. Şu hurmaların parça boyutlarını göstermek istiyorum. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen? Şöyle. Ve e, cevizler de böyle bıçakla iri parçalara bölünmüş. Öncelikle mikserimize çırpma ucunu takıyoruz. Yumurtamız, şekerlerimiz, ve çırpmaya başlıyoruz. E, yumurtamız ve e, şekerlerimiz çırpıldı. Bu karışıma e, yağımızı da ekliyoruz. Ve biraz daha çırpıyoruz. Yağımız da çırpıldı. Şimdi karışımımıza e, bal kabağı pürelerimizi ekliyoruz. İkinciyi de ekleyelim. Ve çırpmaya devam edelim. Balkabağı püremiz de karıştı. Çok güzel bir turuncu renk aldı karışımımız. Şimdi bu bir bardak cevizimiz vardı. Bir bardak da hurmamız vardı. Bunları da ekledik. Şöyle bir karıştıracağız. Şimdi mikserimizde karışırken bir kaba unumuzu, kabartma tozumuz, tarçınımız, Yeni baharımız. Bunları eliyoruz. Muskatımızı, rendelenmiş muskatımızı ve tuzumuzu koyup şöyle bir karıştıracağız. Karışımımız hazır. Unlu karışımımız da hazır. Şimdi sıvı karışımımızı kuru karışımımızın içine döküyoruz ve karıştırıyoruz spatula ile. Güzelce karıştırıyoruz. E, bu arada e, kek kalıplarımızı da şöyle e, çift taraflı yağlı kağıtla kaplıyoruz. Eğer yağlı kağıt e, yoksa güzelce e, yağlayıp e, kalıpları unlayıp fazla ununu boşaltıp öyle de e, kalıba dökebiliriz. Ama böyle tabii yağlı kağıtla çok daha kolay oluyor. E, ve bu kek karışımından on bir santime yirmi beş santim iç ölçülerinde iki tane kek çıkıyor. E, Bir de bu arada baştan e, söylemediğimi düşünüyorum. E, Su bardaklarımız e, ortalama iki yüz yirmi mililitrelik standart boy bardaklar. Şimdi bu kek karışımımızı iki kek kalıbımıza eşit bölüştürüyoruz. Ben ölçerek iki eşit kalıba eşit şekilde dağıttım ve üstlerini biraz şöyle düzeltip önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fanlı fırınımıza veriyoruz. Yaklaşık elli dört dakika oldu. Klasik e, kürdan kontrolü yapacağız keklerimize. Evet. Temiz çıkıyor. Keklerimizi fırından alıyoruz. Ee, ve biraz e, kalıbın içerisinde e, soğumalarını bekleyeceğiz. Sonra kalıptan çıkarıp tel rafımızın üstüne alıp soğumalarını bekleyeceğiz. Şimdiden afiyet olsun.